Arkadaşlar merhaba. Derslerimize devam ediyoruz. Bu videomuzda iç, dış, sınır, kapanış ve yığılma noktalarından bahsetmeye çalışacağız. Bu konuya giriş yapacağız. İlk öncelikli olarak iç noktasının tanımına bakalım. İç noktası ne demekmiş? Bize bir topolojik uzay verildiğinde, ki bu topolojik uzay XT topolojik uzayı, bu topolojik uzay verildiğinde ve bir de X kümesinin alt kümesi olan bir A kümesi veriliyor. Bir de bu A kümesine ait, bu A kümesinin elemanı olan bir X noktası veriliyor. Eğer A kümesi X noktasının bir komşuluğuysa X noktasına A kümesinin bir iç noktası denir. Bunu matematiksel olarak da eğer yazacak olursak X A'nın bir iç noktasıdır. Ancak ve ancak bazı U kümeleri vardır ki T'nin elemanıdır. Yani topolojik ailenin elemanıdır. Yani açık kümedir. U açık kümeydi değil mi? T'nin elemanı olan kümeler açık kümeler. Burada eleman diyor, alt küme demiyor ama T'nin elemanları aynı zamanda bir başlı başına bir kümeydi değil mi? T çünkü kümeler ailesiydi. Öyle ki X U'nun elemanıdır. U da A'nın alt kümesidir. Şöyle düşünelim. Bizim X kümesi şurası olsun. X'i çizmeye gerek de yoktu aslında. A kümesi var. A kümesinin içinde bir de U kümesi var. X burada. Şu U. U açıksa A kümesi de onu kapsıyorsa A kümesi X'in bir komşuluğuydu değil mi? Çünkü X'in açık komşuluğunu içermesi lazımdı. A kümesi bir komşuluk olması için. Dolayısıyla U bir açık komşuluk olduğu için A kümesi X noktasının bir komşuluğu olmuş oldu. Bir komşuluğuysa A kümesine, X noktasına A kümesinin bir iç noktasıdır diyoruz. Tanım bize bunu söylüyor. Şimdi reel sayılar üzerindeki alışılmış topolojiye göre bu konuyla ilgili bir örnek yaparsak konunun daha da aydınlığa kavuşacağına inanıyorum.
Reel sayılar kümesi üzerindeki alışılmış topolojiye göre bize bir A kümesi veriliyor. Bir kapalı, iki açık aralığı. A kümesi bu aralıktan oluşuyor. Bu kümenin hangi aralıklarının iç nokta olduğunu belirleyiniz. Şimdi yani Türkçe olarak ne anlıyorsak o. Hangi noktalar bu kümenin içindedir? Bana bunu söylüyor aslında. Bir elemanıdır A noktası iç nokta olsun. Yani bu en uçtaki bir noktası iç nokta olsun. Bu durumda biri kapsayacak şekilde bir U elemanı, U kümesi, yani T'nin elemanı olan U açık kümesi bulmalıyız. Bu U açık kümesi de 1-2 aralığının bir alt kümesi olmalı. Sizce bulabilir miyiz? Hem 1'i kapsayacak, hem de açık küme olacak, hem de bu aralığın içerisinde olacak. Alt kümesi olacak. Bu şekilde bir U açık alt kümesi bulamadığımız için çelişkiye düşmüş oluyoruz. Kuralımızı, yani U, nasıl söyleyeyim, A kümesi bir noktasının bir komşuluğu olamıyor. Bunu geçen bir noktası iç nokta değildir. Şeyi hatırlayın. Sınır noktalarında, yani uç noktalar asla bu uç noktalar için bir komşuluk olmuyordu. Belki açık komşuluk olabilir ama komşuluk olmuyordu. Buna dikkat. Yalnız bu bir noktası haricindeki tüm noktalar iç noktadır diyebiliriz. Yani şu şekilde x elemanıdır. 1, 2 açık aralığı için x noktası bir iç noktadır. Bütün bu kümenin elemanı olan bütün noktalar için bir U açık alt kümesi bulabiliriz. Bu aralığın da alt kümesi olacak şekilde. Dolayısıyla iç nokta olur. Umarım anlaşılmıştır. Bir başka örneğimize geçelim. Yalnız bu seferki örneğimiz alışılmış topoloji değil, kendimiz yazacağımız bir topoloji üzerinden olacak. Bize bir X kümesi veriliyor. A, B, C, D, E elemanlarından oluşan ve bu küme üzerinde bir topoloji veriliyor. Bir de A kümesi verilmiş A, B, C elemanlarından oluşan. Bu kümenin iç noktalarını bulunuz diye sorulmuş. Şimdi burada zaten bu kümede 3 tane nokta var. Ben bu noktaların her birini teker teker inceleyebilirim. Şöyle diyelim o zaman. A elemanıdır A noktası için. Noktası için şunu yazabilir miyiz? A elemanıdır. Neye bakacağım ben? Bu A kümesi buradaki A noktasının bir komşuluğu mu değil mi? Komşuluğu ise eğer İç noktadır. Komşuluğu değilse iç nokta değildir diyeceğiz. A'yı içeren bir küme var. Bu da A'nın bir alt kümesi. Bakınız şu A kümesi var ya. Ne bu? Açık komşuluk. Yani şu. A'yı içeren bir açık komşuluk. Öyle değil mi? Dolayısıyla bu A kümesi A noktasının bir komşuluğudur. Ve bu A kümesi, A noktası AB'nin elemanıdır. Bu da A kümesinin alt kümesidir. Yani iki tane açık komşuluk bulabildim bakın. Öyle değil mi? İki tane açık komşuluk bulabildim. Ha şunlar da açık komşuluk ama A'nın açık komşuluğu ama bunlar şu A kümesinin alt kümesi değil. Hem A noktasının açık komşuluğu olacak hem de buradaki A kümesinin alt kümesi olacak şekilde açık alt kümeler, açık komşuluklar bulabilmem gerekiyor. İki tane buldum. Yani iki tane bulmaya gerek yoktur. Bir tane bulsam yeterli. Dolayısıyla A olduğu için diyelim. Olduğundan A iç noktadır. İç noktadır. Diğerleri için bakalım. B elemanıdır A için. B'yi içeren bir açık alt açık küme var mı? AB var mesela. Bakıyorum AB A kümesinin de alt kümesi. O zaman olur. AB bu da alt kümesidir A'nın. Başka var mı? Başka yok. Gerek de yok. Bir tane olması yeterli. Olduğundan B iç noktadır. İç noktadır. C için bakalım. C eleman A için C'yi içeren bir açık alt küme var mı? C'yi içeren açık alt küme arıyorum, arıyorum, arıyorum. Hepsini için bakacağım. Mesela C'yi içeren X var. C elemanıdır X. Ancak bu A'nın alt kümesi değil. Ayrıca diğerlerine bakalım. C elemanıdır. Şurada var C. A, C, D. A, C, D. Ancak bu da A kümesinin alt kümesi değil. Bir de C elemanıdır. Şurada var. A, B, C, D. Bu da A kümesinin alt kümesi değil. Bakın C'yi içeren açık komşulukların hiçbiri A kümesinin alt kümesi olmadığı için A kümesi C kümesinin bir komşuluğu değil. Olduğundan C iç nokta Değildir diyoruz. Değildir. Umarım anlaşılmıştır. Gayet kolay bir örnek. Kolay ve zevkli bir örnek, zevkli bir konu diye düşünüyorum. Şimdi yeni bir tanımımıza geçelim. Her zaman olduğu gibi bize bir XT topolojik uzayı veriliyor. Bir de bu X kümesinin alt kümesi olan bir A kümesi veriliyor. A kümesinin bütün iç noktalarının oluşturduğu kümeye A kümesinin içi denir ve A'nın sağ üst köşesine küçük bir O harfi çizerek gösteriyoruz. Bunu örnek vereceğim. Az önce mesela bir tane örneğimiz vardı. İç noktalarını bulunuz demişti bize. A eşittir 1'e 2 aralığı, 1 kapalı 2 açık aralığı vardı. Ne bulmuştuk bunun iç noktalarını? 1'e 2 açık aralığı bulmuştuk değil mi? İçindeki bütün iç noktalar bu aralıktadır. O zaman biz A'nın içi diye bu kümeyi gösterebiliriz. Olay bu kadar basit. Mesela sonra bir örneğimiz daha vardı. Hatırlayacaksınız. A kümesinin iç noktalarını bulunuz demişti. 3 tane elemanı. A iç noktasıydı, B iç noktasıydı. O zaman burada da A'nın iç noktaları kümesi nedir? A ve B'den oluşan kümedir diye bileceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Bir tane örnek yapalım. Şöyle mesela örnek. 4 tane ben buraya küme yazacağım. A kümesi 1 açık 2 kapalı olsun. B kümesi 1 açık 2 de açık olsun. C kümesi 1 kapalı 2 açık olsun. D kümesi ne olsun? 1 2 kapalı olsun. Şimdi bunlar farklı kümeler hepsi, dikkat ederseniz. Yalnız bunların alışılmış topolojiye göre tabii ki A'nın içi 1 2 açık aralığıdır. B'nin içi, C'nin, D'nin, bunların hepsinin içi 1 2 açık aralığı olacaktır. Buna dikkat edelim. Hepsinin içi aynıdır. Bu videomuzda bu kadar olsun. Bir sonraki videomuzda konuya devam edeceğiz.